Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ünlü sunucu İkbal Gürpınar'dan acı haberler gelmişti. Ama oğlu Alper Gürpınar yaptığı açıklamada İkbal Gürpınar'ın sevenlerine güzel haberleri paylaştı. Yoğun bakıma alınan İkbal Gürpınar'dan sağlık durumuyla alakalı açıklamalar yapan oğlu Alper Gürpınar şu açıklamalara yer verdi. İkbal Gürpınar'ın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada oğlu Alper Gürpınar, annemin sayfasından siz sevenleri bilgilendirmek istedim dedi. Annem İkbal Gürpınar'ın durumu daha da iyiye gitmektedir diyerekten güzel haberi sevenleriyle paylaştı. Yoğun bakımda tedavisine devam edilmektedir. Güzel dualarınız için çok teşekkür ederiz, destekleriniz için çok teşekkür ederiz diye açıklamalar gerçekleştirdi. İkbal Gürpınar'ın eskisine nazaran, düne nazaran sağlık durumunun daha da iyiye gittiği ve tedaviye olumlu cevaplar verdiği dile getirildi oğlu Alper Gürpınar tarafından. İnşallah en yakın zamanda sağlığına kavuşur ve yoğun bakımdan da çıkar İkbal Hanım. Tek temennimiz, dualarımız bu yönde. Koronadan dolayı bütün hastalara acil şifalar, İkbal Gürpınar'a da acil şifalar diliyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, maske, temizlik kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.